Kameralarımızı şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne çevirelim. Trump yine Biden'ı eleştirdi. Bu kez biraz daha sert eleştirdi ve beceriksiz dedi Biden'a. Ülkemiz rezil olmuş durumda. Bütün dünya bize gülüyor dedi. Anketlere bakıldığında anketlerde de Biden'a destek 10 puan düşmüş görünüyor. Peki tüm bunların nedenini Ali Çınar'la konuşacağız akşam haberlerinde. Ali Çınar merhaba. Trump'ın bu şekilde eleştiri sebebi ne? Ne konuşuluyor orada? Neden bu yönde bir eleştiri getirme ihtiyacı hissetti Trump?
Evet, Beyaz Saray'dan iyi yayınlar diliyorum. Başkent Washington'da Trump'ın medyadaki Biden eleştirileri gündem olmaya devam ediyor. Başkan Trump politika ile hala iç içe olduğunu da görüyoruz. Açıkçası Biden'ın Afganistan'da liderlik gösteremediğinden ve on binlerce insanın ölümünden suçlu olduğunu bahsediyor Başkan Trump ve aynı şekilde de Afganistan'dan geri çekilme işlemini yapamadığını, liderlik gösteremediği ile ilgili sert eleştirileri oldu Başkan Trump'ın. Aynı şekilde genel iç politikada da Biden'ın ekonomi olmak üzere, Covid'le mücadele olmak üzere istenilen başarıyı gösteremediğini belirtti ve basiretsiz bir lider olduğunu açıkladı. Tabii gelecek yıl kongredeki ara seçimler ve ardından 2024 başkanlık seçimleri içinde Başkan Trump haliyle hem Başkan Biden'ı hem de Demokrat Parti'yi medya kanallarıyla eleştirerek puan toplamaya çalışıyor ve Biden'ın anketlerde düşmesine çalışıyor. Biz de baktığımız zaman son 2 ayda %54-55 olan Biden'ın kamuoyundaki başarı oranı şu anda %44'e düşmüş durumda ortalama tüm anket firmalarının yaptığında.
Neden peki?
Bunun nedeni Covid-19'la mücadele, ortalama günlük 2000 can kaybı var. Başkan Trump'ı hep eleştirmişti Biden Covid'le iyi mücadele edemediği için. 130 bin günlük vaka hala var Amerika Birleşik Devletleri'nde. Ekonomi toparlanmadı, sıkıntılar yaşanıyor. Ayrıca dış politikada şu anda istenilen başarıyı gösteremediği için anketlerde bir düşüş var. Bilhassa dış politikada anketlerdeki sorulara baktığımızda Biden'ın Afganistan'da demokratlar tarafından bile eleştirildiğini ve anketlerde iyi bir puan vermediğini görüyoruz. Tabii gelecek dönemki ara seçimlerde bu demokratlar için de çok iyi bir haber değil.
Peki bu desteğin, Biden'a desteğin düşüşünde Trump'ın etkisi ne kadar sizce?
Açıkçası çok fazla yok. Şu anda Trump fazla medyaya çıkamıyor. Sosyal medya hesapları yok. Sadece kendine yakın olan medya kanallarıyla eleştirilerinde bulunuyor. O nedenle Şu anda genel ekonomi ve Covid-19'la mücadelede Biden'a yakın medyalar bile zaman zaman eleştirdiğini gördük. Hatta Demokrat Parti kongre üyelerinin bilhassa kaçak göçmenler, Teksas'taki büyük bir sıkıntı var şu anda, Biden'ı eleştirdiğini gördük. Yani genel olarak Biden yönetimin performansıyla ilgili sıkıntı var. Bu sadece Trump'ın eleştirilerine bağlamamak gerekiyor.
Peki özellikle Biden için Amerika siyasetinde yeniden seçilme şansını kaybetmek anlamına da gelen topal ördeğe dönüşecek yorumları da söz konusu. Bu Amerika'da genel bir kanı mı?
Şu anda bunu söylemek çok erken ama baktığımız zaman Beyaz Saray'a Demokrat veya Cumhuriyetçi Parti Başkanı geldikten sonra kongrede kendi partilerinin çoğunluğunu kaybetmiş durumdalar. Yani istatistiki olarak Demokrat bir başkan varsa Cumhuriyetçiler diğer ara seçimlerde, kongre seçimlerinde üstünlüğü almışlar. Tabii buna ilaveten Biden'ın performansında iyi bir gösteriş olmadığı için gelecek Kasım ayındaki kongre seçimlerinde sadece Temsilciler Meclisi'nde değil, Senato'da da çoğunluğu demokratların kaybetme ihtimali var. Bu anketlere de yansıyor. Böyle bir beklenti var. Yani ben de şahsi olarak demokratların kongrede iki kanatta da çoğunluğu kaybedeceği beklentisi var. Çünkü gidişat iyi değil. Bu cumhuriyetçilerin şu anda işine yarıyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Dış politika uzmanı Ali Cinar Washington'dan bildirdi.